Zorunda kalmıştı.
Efendim İzmir'de yaşananlar, o kuvvetli sağanak sonrası yaşananlar hafta sonu e, Türkiye'nin gündeminde çok çok önemli bir başlık haline geldi. İki vatandaşın, sokakta yürüyen iki vatandaşın elektrik akımına kapılması ve can vermesi. Bakın bugün bir, Bir Gün Gazetesi ne diyor ilk sayfasında? Özelleştirme ölüm demek bugün bu başlıkla çıkıyor. İzmir'de iki kişinin elektrik akımına kapılarak öldüğü faciayı değerlendiren Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Mahir Ulutaş, özelleştirmeleri sorumlu tuttu deniyor Bir Gün Gazetesi'nde. İzmir'de iki kişinin elektrik akımına kapılarak hayatını kaybettiği olayda bilirkişi ön raporu yayımlandı. Raporda hem G D Z Elektrik hem de İZSU'nun birçok ihmali olduğu vurgulandı. on beş kişi gözaltına alındı deniyor. Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Mahir Ulutaş, yaşananlar özelleştirmelerin sonucu, bu olay kamu hizmetinin kamu eliyle verilmesi gerektiğini ve özelleştirmelerin ölüm anlamına geldiğini gösteriyor diyor. Bir Gün Gazetesi de sayfalarına taşıyor, sizin de ekranlarınıza yansıdığı gibi. Şimdi bu olayın ardından esnaf ne diyor? Yani o bölgede iş yerleri bulunan esnaf ne diyor? Onlar diyor ki e, bu facia göz göre göre geldi. Zira daha önceden aslında uyarı işaretlerini veriyordu. Bu elektrik kaçakları o bölgede yaşayan sokak hayvanlarına da zarar vermişti. Hatta esnafın iddiasına göre